Bayram gecesinde kılınacak namaz ve okunacak duaları inşallah bütün ayrıntılarıyla Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifleri ışığında inşallah sizlerle paylaşacağız. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım. Allahu Teala Celle Celaluhu'ya zatının, sıfatının, efalinin ve esmasının hudutsuzluğunca hamdolsun. Bir mübarek Ramazan-ı Şerif'i daha geride bırakıyoruz kardeşlerim. Allah Teala Ramazan-ı Şerif boyunca kazandığımız güzel hasletlerimizi, kazandığımız güzel alışkanlıklarımızı, sevaplarımızı, ibadetlerimizi Ramazan'dan sonra da senenin tamamına yaymayı inşallah nasip ve müyesser eylesin. Peki kardeşlerim, bu bayram gecesini, Arefe gecesini nasıl değerlendirmeliyiz? Bu gecede kılınacak namaz nedir ve nasıl kılınır? Rabi İbni Haysem radıyallahu anh, Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın şöyle anlattığını rivayet ediyor. Bakın, sahih, senetli, delilli hadisi şerifler ışığında bu bilgileri sizlerle paylaşıyorum can kardeşlerim. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu naklediyor Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh. Beni hak peygamber olarak gönderen Allahu Teala'ya yemin ederim ki Cebrail aleyhisselam bana İsrafil aleyhisselamdan, o da aziz ve celil olan Rabbinden naklen şöyle haber verdi. Her kim bayram gecesi, bayramın bir öncesi gecesi, yani Arefe'nin gecesi kardeşlerim. Arefe gününü bayrama bağlayan gece. Bakın aynen şöyle diyor. Her kim bayram gecesi 10 rekat namaz kılar. Her rekatta bir Fatiha ve 11 İhlas suresi okur. Rükû ve secdesinde 10 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber derse, ne demek bu? Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Hepimizin bildiği bir tesbih bu. Allahu Teala'yı tesbih eder. Ona hamd ederim. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allahu Teala her şeyde her şeyden büyüktür diye zikreder. Namazını bitirince de 100 defa Estağfirullah, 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 Estağfirullah diye 100 defa istiğfar okur. Ne demek estağfirullah? Allahu Teala'dan bağışlanma talep ediyorum demek. İstifal babı talebiyet içindir.
Estağfirullah, Allah'tan bağışlama talep ediyorum. Namaz bitince 100 defa estağfirullah dedikten sonra secdeye kapanır ve secdede Ya Hayyu Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rahmaned Dünya vel Ahireh ve Rahimehuma, Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Evveline vel Ahirin, İğfir li zunubi ve tekabbel savmi ve salati. Secdeye kapanır ve secdede kardeşlerim bu duayı ederse. Bu duanın manası ne? Ya Hayyu Ya Kayyum, ey gerçek hayat sahibi, ey her şeyi hakkıyla yöneten, Ya Zel Celali vel İkram, ey celal ve ikram sahibi, Ya Rahmane Dünya vel Ahire, ey dünya ve ahiretin rahmanı, ve rahimehuma, ve rahimi, Ya Erhamer Rahimin, ey acıyanların en merhametlisi, Ya İlahel Evvelin, ey öncekilerin, vel ahirin, ve sonrakilerin ilahı, İğfirli, beni affet, zunubi, günahlarımı bağışla ya Rabbi, ve tekabbel savmi, orucumu kabul et, ve salati, namazımı kabul et ya Rabbi diye. Namazdan sonra da secdeye kapanıp bu duayı yaparsa, beni hak peygamber olarak gönderen Allah'a kasem ederim ki, beni hak peygamber olarak gönderen Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun ki, bu kişi diyor secdeden başını kaldırmadan Allahu Teala onu bağışlar. Allahu Ekber. Bütün insanların günahlarından daha büyük günah yapmış olsa bile ona ceza vermekten vazgeçer Allahu Teala. Ve onun diyor Ramazan ayını kabul eder. İbnül Cezvi'de, Kitab-ı Nur'da geçiyor kardeşlerim, sevgili dostlarım. Bayram gecesi ihya etmesi müstehap olan gecelerdendir. Dolayısıyla o gece kaydetmiş olduğumuz bu namazla tesbih, Kur'an okumak, zikir ve dua ile ihya edilmelidir. Resulullah Aleyhisselam bayram gecelerini ibadetle ihya edenlerin kalplerinin ölmeyeceğini ve iman nurlarının sönmeyeceğini vaat buyuruyor kardeşlerim.
Evet, bayram gecesi 10 rekat namaz. Her rekatta bir Fatiha, Fatiha'dan sonra Zammi sure yerinde 11 tane Kul huvallahu ahad. Rükuya ve secdeye gittiğinde 10 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Bu tesbihi namaz bittikten sonra, selam verdikten sonra 100 defa estağfirullah ve 100 defa estağfirullah dedikten sonra secdeye kapanıp Ya Hayyu Ya Kayyum Ya Zel Celali vel İkram Ya Rahmaned Dünya vel Ahireh ve Rahimehuma Ya Erhamer Rahimin Ya İlahel Evveline vel Ahirin İğfirli zunubi ve tekabbel savmi ve salati. Bu duayı okursa diyor kardeşlerim, Allah'a yemin olsun ki. Bak bak Peygamberimiz ne diyor? Beni hak peygamber olarak gönderen zata yemin ederim ki bu kişi secdeden başını kaldırmadan önce Allahu Teala onu bağışlar. Bütün insanların günahından daha büyük günahlar yapmış olsa bile ona ceza vermekten vazgeçer diyor kardeşlerim ya. Ve onun Ramazan ayını kabul eder. Söz onun sözü. Aleyhissalatu vesselam, yoluna canlar kurban. Zeyd İbni Abdurrahman İbni Esved radıyallahu anh Ramazan bayramı gecesini ihya ederken bu gece insanların gafil olduğu bir gecedir diyerek teravih namazının bitmesi nedeniyle insanların bayram gecesi cemaatle namazdan, zikirden gaflet ettiklerine dikkat çekiyor. Ve kardeşlerim, bayram gecesinde yapılması tavsiye edilen bir dua var. Ramazan-ı Şerif orucunu tutanların bayram gecesinde Mevlana Cafer Sadık radıyallahu anh'tan nakledilen şu duayı yapmaları da güzel görülmüştür. Ey benim Rabbim olan Allah! Ey Kur'an'ı indiren! İşte kendisinde Kur'an indirilmiş olan Ramazan ayı bitmiştir. Ey Rabbim! Ey bütün alemlerin Rabbi! Bu gecenin fecri doğup da Ramazan çıkarken sana kavuşacağım günde kendisiyle bana azap etmeyi dileyeceğin bir günahımın kalmasından senin keremli zatına sığınıyorum ya Rabbi. Allah Allah. Bakın duanın şu bölümü çok özel ya. Ey Rabbim, ey bütün alemlerin Rabbi, bu gecenin fecri doğup da Ramazan çıkarken, Ramazan-ı Şerif'e elveda ey şehri Ramazan derken, Sana kavuşacağım günde kendisiyle bana azap etmeyi dileyeceğin bir günahımın kalmasından senin keremli zatına sığınırım ya Rabbi. Ayrıca kardeşlerim, can dostlarım, Ramazan bayramı namazında müstehap olarak okunacak sureler hakkında da şöyle rivayet var. Fatiha'dan sonra birinci rekatta Kaf suresi, ikinci rekatta Kamer suresi ya da ilk rekatta A'la suresi, ikinci rekatta Gâşiye suresi okunur sevgili dostlarım, can kardeşlerim, güzel insanlar. Bakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Ramazan bayramı gecesini ve Kurban bayramı gecesini, İbn Mace'den naklediyorum ha, sahih bir hadisi şerif. Ramazan bayramı gecesini, Kurban bayramı gecesini, yani Arefe gecelerini sevabını Allah'tan umarak ihya edenin kalbi, kalplerin öldüğü gün ölmez diyor Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. İnşallah bu niyetle, bu samimiyetle, bu ihlas ile kardeşlerim, can dostlarım, bu Arefe gecesini, yani bayram gecesini en güzel şekilde ihya etmeye çalışalım. Bir ay boyunca manevi bir mektup yazdık, yazdık, yazdık Ramazan boyunca. Arefe gecesi, bayram gecesi de altına mührü vuralım inşallah. İmzayı atalım inşallah. Allah'ım bunu nasip eylesin. Allah'ım cümlenizin ve cümle ümmeti Muhammed'in yar ve yardımcısı olsun ve selam.